Bugünkü konumuz için bize gönderdiğin kaynaklara baktık, özellikle o BBC News Türkçe'nin videosuna ve yani gerçekten büyüleyici bir dünyaya daldık. Konumuz İznik.
Evet, şimdi ilk bakışta İznik yaklaşık 45 bin nüfuslu, o meşhur çinileriyle, sakin göl kenarıyla bildiğimiz şirin bir şehir. Ama senin de bizim de dikkatimizi çeken o kilit soru şu. Bu küçük şehri, Katoliklerin ruhani liderinin ilk yurt dışı ziyaretini yapacağı kadar önemli kılan şey ne? Bu soru aslında her şeyin başlangıcı. Çünkü cevap bizi tam 1700 yıl öncesine bir imparatorun siyasi dehasıyla bir dinin kaderini birleştirdiği o ana götürüyor.
Sadece o da değil.
Sadece o da değil. Gölün metrelerce altından çıkan gizemli bir bazilikaya ve hala aranan kaybolmuş bir sarayın adeta bir dedektiflik hikayesine uzanıyor.
Evet, tam bir tarihsel bilmece. O zaman sahneyi kurarak başlayalım. Yıl 325.
Hı hı.
Roma İmparatoru Konstantin, bugünkü Üsküdar civarında girdiği son büyük savaşı da kazanmış ve artık devasa imparatorluğun tek hakimi. Yüzyıllardır baskı altında olan, takip edilen, hatta öldürülen Hristiyanlar artık rahat bir nefes almış durumda. Ama bu özgürlük beraberinde bir kaos getirmiş.
Kesinlikle.
Farklı coğrafyalardaki piskoposlar, din adamları sürekli birbirleriyle tartışıyor. İnancın en temel ilkeleri üzerinde bile bir fikir birliği yok.
Kesinlikle.
Şöyle düşünmek lazım. O dönemde Hristiyanlık tek bir blok değil. Mısır'daki, Suriye'deki, Yunanistan'daki veya Roma'daki kiliselerin farklı yorumları, farklı gelenekleri vardı.
Tabii. Özellikle İsa'nın doğası üzerine, yani Tanrı mı, Tanrı'nın oğlu mu yoksa ilahi bir peygamber mi olduğu konusunda çok derin ve sert tartışmalar yaşanıyordu. Bu durumda imparatorluk için ciddi bir istikrarsızlık kaynağı.
Ve işte bu noktada bir asker ve bir politikacı olan Konstantin devreye giriyor. Yani dindar olup olmadığı tarihçiler arasında hala bir tartışma konusu ama kesin olan bir şey var ki kendisi son derece pragmatik bir lider. İmparatorluğunda ideolojik bir birlik istiyor.
Aynen öyle. Onun derdi teolojik incelikler değil, imparatorluğun bütünlüğü. Piskoposlara aslında çok net bir mesaj veriyor. Beyler, toplanın, aranızdaki bu anlamsız tartışmaları bitirin ve bana tek, net, herkesin uyacağı bir inanç tanımı getirin. Artık neye inandığınızda bir karar verin diyor yani.
Aynen. Bu dini bir kaygıdan çok imparatorluğun dokusunu bir arada tutacak ortak bir payda, bir tür ideolojik yapıştırıcı arayışı.
Tamamen siyasi bir hamle.
Ve bu toplantının yeri de başlı başına bir strateji. Kaynaklara göre piskoposlar aslında kendi aralarında Ankara'da toplanmaya karar vermişler ama Konstantin bu fikre hiç
Hiç sıcak bakmıyor. Hiç sıcak bakmıyor. Neden? Yani Ankara'nın nesi vardı?
İşte bu Konstantin'in ne kadar zeki bir stratejist olduğunu gösteriyor. Ankara, imparatorluğun merkezinde, Anadolu'nun ortasında bir yer. Piskoposlar orada kendi başlarına toplandığında ne olacağını çok iyi biliyordu.
Kavga edecekler.
Haftalarca, belki aylarca sürecek, sonuçsuz kalacak ve muhtemelen daha da büyük kavgalarla dağılacak bir toplantı. Konstantin ise sonuç istiyordu, hem de kendi istediği sonucu.
Yani kontrolü elden bırakmak istemedi. Hiç istemedi. Bu yüzden onlara bir mektupla net bir emir verdi. İznik'e geleceksiniz. Neden İznik? Birincisi, o dönemdeki adı Nikea olan İznik, İmparatorluğun yeni başkenti Konstantinopolis'e, yani bugünkü İstanbul'a çok yakın. Kendi sarayına yakın.
Doğru. İkincisi, Marmara Denizi üzerinden ulaşımı kolay, lojistiği basit. Yani piskoposları hem kolayca getirtebilir, hem de toplantı boyunca enselerinde olabilir, süreci bizzat yönetebilirdi.
Anladım.
Hedefi tamamen politikti ama bu kararı farkında olmadan Hristiyanlık için bir dönüm noktası yarattı.
İnanılmaz bir an. İspanya'dan Irak'a, o günün bilinen dünyasının dört bir yanından yüzlerce din lideri imparatorun emriyle İznik'te toplanıyor. Peki bu devasa buluşmanın somut sonucu ne oluyor? Neye karar veriyorlar? En temel ve en sarsıcı kararı alıyorlar. Bugün İznik Akidesi ya da iman ikrarı olarak bilinen metni şekillendiriyorlar.
Hı hı.
Bu metinle ilk defa resmi ve net bir şekilde tüm kiliseler için bağlayıcı olarak İsa'nın sadece bir peygamber veya üstün bir varlık değil, babayla aynı öze sahip, Tanrı'dan Tanrı, nurdan nur, gerçek Tanrı'dan gerçek Tanrı olduğu ilan ediliyor.
Vay canına.
Yani Tanrı'nın kendisi ve Tanrı'nın oğlu olduğu fikri Hristiyanlığın temel dogması haline getiriliyor.
Yani bir nevi Hristiyanlığın anayasası yazılıyor. O güne kadar süren tüm tartışmalara son noktayı koyan resmi bir belge. Bu mükemmel bir benzetme. Gerçekten de bir anayasa bu. Dahası da var. Bu konsil, daha sonraki yüzyıllarda yaşanacak olan o büyük ayrılıklar, yani Katolik-Ortodoks bölünmesi gibi olaylar yaşanmadan önce Doğu ve Batı'daki tüm kiliseleri bir araya getiren son büyük, evrensel,
Yani ekümenik.
ekümenik toplantı oldu. Herkesi aynı masaya oturtan son andı.
Ama madalyonun bir de diğer yüzü var sanırım. Bu birleşme, bu anayasa bir bedelle geliyor.
Hem de çok büyük bir bedelle. Kaynaklarda da bu durum çok net vurgulanıyor. Bu konsille birlikte kilise, özerk bir yapı olmaktan çıkıp yavaş yavaş Roma devletinin bir aygıtına dönüşmeye başladı.
Nasıl yani?
Piskoposlar İznik'e kendi cemaatlerinin, kendi şehirlerinin temsilcisi olarak geldiler Ama memleketlerine artık imparatorun onayladığı bir inancın taşıyıcısı, bir nevi devletin din memurları olarak döndüler.
Yani bu dinin özgürleştiği an gibi görünse de aslında devlet kontrolüne girdiği ilk adım. Özgürlük bir bedelle geldi.
Tam olarak bu. İnanç, imparatorluk siyasetinin bir parçası, bir yönetim aracı haline geldi ve bu durum sonraki 1700 yıl boyunca Batı medeniyetinin seyrini tamamen değiştirecekti. İnanılmaz bir an. Hristiyanlığın rotası çiziliyor ama bunu hayal etmeye çalıştığımda aklıma hep şu soru takılıyor. Bu yüzlerce insan bu kadar kritik kararları alırken tam olarak hangi odanın içindeydi? Nerede toplandılar?
Evet, bu çok önemli bir soru. İlk akla gelen yer şehirdeki o meşhur Ayasofya oluyor ama kaynaklar orada ikinci konsilin toplandığını söylüyor.
Doğru.
İlk konsilin yeri ise yüzyıllardır tam bir sırdı.
Ta ki 2014 yılına kadar. O yıl İznik Gölü'nün suları kuraklık nedeniyle anormal bir şekilde çekilince kıyıdan yaklaşık 50 metre açıkta suyun sadece birkaç metre altında bir yapı kalıntısı, bir bazilika temeli ortaya çıktı.
İyi anda öyle mi?
Evet, yani o dönemin büyük sütunlu dikdörtgen planlı kilise yapılarından birinin temelleri. Bu tam bir arkeolog rüyası. Papa'nın ziyaret edeceği yer olarak açıklanan mekan da tam olarak burası.
Bu keşifle birlikte tabii ki büyük bir heyecan başlıyor. Kazıyı yürüten Profesör Mustafa Şahin ve ekibi yapının milattan sonra 380 civarında, yani konsilden yaklaşık 55 yıl sonra inşa edildiğini düşünüyor.
Evet.
Peki ama bu sualtı kalıntısını 55 yıl önce yapılan o meşhur toplantıyla nasıl bağlıyorlar? İşte dedektiflik hikayesi burada başlıyor. Ellerindeki en ilginç kanıtlardan biri, olay yerinden yüzlerce kilometre uzakta Vatikan'daki Sistine Şapeli'nde bulunan ve 1. İznik Konsili'ni tasvir eden bir fresk, yani bir duvar resmi. Bu inanılmaz, yani Vatikan'daki bir duvar resminin köşesindeki küçücük bir detay, 1700 yıl sonra İznik'te suyun altındaki bir kalıntıyı anlamlandırmamıza yarıyor. Tarih gerçekten bir dedektiflik işi.
Kesinlikle öyle. O freskin sol üst köşesine dikkatlice bakıldığında toplantının bir göl kenarında ve şehir surlarının dışında yapıldığı görülüyor. Bu su altında bulunan bazilikanın konumuyla birebir örtüşüyor.
Vay!
Üstelik bu tek ipucu da değil. 17. yüzyıldan itibaren İznik'e gelen Avrupalı seyyahların notları da konsilin toplandığı yer olarak hep bu bölgeyi, göl kenarındaki bu noktayı işaret etmiş. Yani tarihsel fısıltılar ve sanatsal tasvirler bu somut keşifle birleşiyor.
Peki bu noktanın özel bir anlamı var mıydı? Yani göl kenarında, surların dışında rastgele bir yer miydi? Yoksa orayı kutsal kılan başka bir hikaye mi vardı?
Harika bir soru.
İşte burada hikayeye bir aziz dahil oluyor. Aziz Neofitos.
Neofitos.
Anlatıya göre Neofitos henüz 15 yaşındayken Hristiyanlığın yasak olduğu 303 yılında Romalı askerler tarafından tam da bu noktada, surların dışında, göl kenarında öldürülmüş bir Hristiyan şehidi. Bu yüzden bulunan bazilikanın onun anısına yapılmış bir anıt kilise, bir şehitlik yani martiryon olabileceği düşünülüyor.
Yani bu teoriye göre Hristiyanlar için zaten kutsal kabul edilen bu toprağa, bu anıt mezarın olduğu yere daha sonra bu büyük kilise inşa ediliyor ve konsil de bu kutsal noktada toplanmış olabilir.
Bu çok güçlü bir teori, evet. Zaten kazılarda bulunan hacı mühürleri, haçlar ve çok sayıda mezar da buranın zamanla önemli bir hac merkezi haline geldiğini, insanların bu azize dua etmek için buraya akın ettiğini gösteriyor. Her şey birbiriyle uyumlu görünüyor.
Bir dakika, görünüyor dedin. Demek ki bir aması var. Kaynaklardaki uzmanlardan biri bu teoriye şüpheyle yaklaşıyor.
Evet, burada iki önemli sorun var. Birincisi, Aziz Neofitos'un gerçekten yaşayıp yaşamadığı tarihsel olarak kanıtlanmış değil.
Aa, öyle mi? Pek çok aziz hikayesi gibi sonradan oluşturulmuş, halkı bir araya getiren kurgusal bir karakter olabilir. Ama daha da önemlisi ve en kritik nokta şu. Konsilin görgü tanıklarından biri olan tarihçi Eusebius, toplantının bir kilisede değil bir sarayda yapıldığını açıkça yazıyor. Elimizdeki tek birincil kaynak bu. Bu neden bu kadar kritik? Yani saray olmuş, kilise olmuş ne fark eder?
Çok şey fark eder. Çünkü mantıksal olarak düşünelim, İmparator Konstantin, imparatorluğun doğusunu ele geçireli sadece 5-6 ay olmuş. Bu kadar kısa bir sürede sırf bu toplantı için sıfırdan devasa bir kilise inşa ettirmesi hem lojistik hem de zamanlama açısından pek olası değil.
Doğru, mantıklı değil.
Daha mantıklı olan senaryo, toplantının kendisinden önceki İmparator Licinius'a ait, o bölgede zaten var olan bir yazlık sarayda yapılmış olması. İmparator, mevcut bir devlet yapısını imparatorluk şanına yakışır bir mekanı kullanmıştır.
Anladım. Yani bir yanda freskler, seyyah notları ve aziz efsanesiyle desteklenen sualtı bazilikası teorisi var, diğer yandaysa toplantının tek görgü tanığının yazdığı, çok daha mantıklı görünen saray teorisi var. Bir dakika, eğer en güçlü kanıtlar toplantının bir sarayda yapıldığını söylüyorsa, o zaman Papa neden bu bazilika kalıntısını ziyaret ediyor? Bu durum hikayenin yanlış bir kısmına odaklanılmasına neden olmuyor mu?
Bu mükemmel bir soru ve işin en karmaşık kısmı da bu.
Papa'nın ziyareti bazilikanın sembolik önemini vurguluyor. Konsil orada yapılmamış olsa bile o bazilika 1. İznik Konsili'nin anısını yaşatmak için, o ruhu temsil etmek için inşa edilmiş en önemli yapılardan biri.
Anladım.
Belki de tam olarak o kayıp sarayın üzerine inşa edildi. Bunu henüz bilmiyoruz. Yani Papa olayın geçtiği kesin mekanı değil, o olayın anısını ve ruhunu taşıyan en önemli anıtı ziyaret ediyor.
Yani elimizde konsilin bu bazilikada toplandığına dair somut kesin bir kanıt yok. Prof. Şahin'in kendisi de videoda bu bir hipotezdir, bunu kanıtlamak için bir yazıt bulmamız gerekir diyor.
Aynen.
Şu anda da ekip bu kayıp sarayı, yani Licinius'un yazlık sarayını bulmak için çalışmalarını sürdürüyor. Adeta İznik'in altında ikinci bir tarih yatıyor.
Kesinlikle. Arkeoloji zaten bu ipuçlarını birleştirmektir. Belki de o saray bazilikanın hemen yanındadır, belki de altındadır. Bunu zaman gösterecek.
Peki bir an için konsilin orada toplanmadığını varsayalım. Bu sualtı bazilikası yine de bu kadar önemli mi? Bütün bu araştırmalar, sualtı kazıları sadece kayıp bir toplantı yerini bulmak için mi yapılıyor?
Hayır, kesinlikle değil. Bu yapı, konsilin orada toplanıp toplanmamasından tamamen bağımsız olarak kendi başına inanılmaz derecede önemli. Çünkü bu yapı Hristiyanlık tarihinin en eski kiliselerinden biri ve sadece eski değil, aynı zamanda mimari açıdan inanılmaz gelişmiş bir örnek.
Kaynaklarda bir prototip olduğundan bahsediliyor. Bu ne anlama geliyor?
Şu anlama geliyor, bu bazilikanın yerleşim planı, yani ortada geniş bir ana nef, yanlarda daha dar koridorlar ve en sonda yarım daire şeklindeki kutsal alan olan apsis düzeni, kendisinden sonraki yüzlerce yıl boyunca inşa edilecek binlerce kilise için standart bir model, bir şablon haline gelmiş, mimarlık tarihinde bir başlangıç noktası.
Evet.
Ayasofya gibi devasa yapıların atası sayılabilir.
Vay canına. Yani sadece tarihi bir kalıntı değil, aynı zamanda mimari bir mihenk taşı. Peki, yapının kendisi bize başka ne gibi sırlar fısıldıyor?
Taşları fısıldıyor mesela. Yapıda kullanılan devasa taş bloklar var, bazıları 2-3 ton ağırlığında. Bu kadar büyük taşların sırf bu kilise için yakındaki bir taş ocağından getirilip işlenmesi o dönem için çok maliyetli ve zor bir iş.
Hı hı.
Bu yüzden arkeologlar bu taşların daha eski ve anıtsal bir yapıdan sökülerek, yani devşirme malzeme olarak kullanıldığını düşünüyor.
Dur tahmin edeyim. Belki de aranan o kayıp saraydan.
Tam olarak öyle. Taşlar bile bize başka bir hikaye anlatıyor olabilir. Belki de Licinius'un sarayı yıkıldı veya depremde zarar gördü ve taşları Hristiyanlığın zaferini simgeleyen bu yeni kilisenin yapımında kullanıldı.
Anladım. Bu, o dönemde çok sık görülen bir sembolik eylemdi. Eski düzenin kalıntılarından yeni bir düzen inşa etmek.
Ve şimdi yaklaşık 700 yıl su altında kalmış bu yapı, üç boyutlu modellemelerle sanal ortamda yeniden canlandırılıyor. Bu sayede ayaktayken neye benzediğini görebiliyoruz. Peki bu canlandırmalar bize sadece böyle görünüyordu demekten başka ne anlatıyor? Mimari hakkında, o dönemdeki inşaat teknikleri hakkında yeni bir şey öğretiyor mu?
Kesinlikle öğretiyor. Bu modeller sadece estetik bir canlandırma değil, aynı zamanda birer analiz aracı. Örneğin yapının içindeki ışığın günün farklı saatlerinde nasıl düştüğünü, pencerelerin konumunun iç mekanı nasıl aydınlattığını test edebiliyoruz.
İlginç.
Sütunların aralıklarına bakarak çatı konstrüksiyonunun nasıl çözülmüş olabileceğine dair hipotezler geliştirebiliyoruz. O dönemde insanların bu yapının içinde yürüdüğünde ne hissettiğini, o mimarinin yarattığı manevi atmosferi daha iyi anlayabiliyoruz. Yani bir temel planına bakmakla o ihtişamlı yapının içinde sanal olarak gezinmek arasında dağlar kadar fark var.
Sonuç olarak İznik sadece güzel çinileri ve sakin gölü olan bir şehir değil. Politika ve inancın iç içe geçerek bir dünya dinini şekillendirdiği tarihsel bir kavşak noktası.
Kesinlikle.
Ve elimizde Vatikan'daki bir freskten, su altı kalıntılarına, antik tarihçilerin notlarından, seyyahların günlüklerine uzanan ipuçlarıyla dolu çözülmeyi bekleyen muazzam bir bilmece var.
Kesinlikle. Konsilin tam yerini bulma çabası, bu arkeolojik dedektiflik hikayesi gerçekten büyüleyici. Ama bence asıl düşünmemiz gereken şey, İmparator Konstantin'in o insanları 1700 yıl önce neden bir araya getirdiği. O kaotik bir dünyada birbiriyle savaşan farklı fikirler arasında tek ve net bir cevap arıyordu.
Evet.
Piskoposlara neye inanıyorsunuz diye sorarak aslında bir birlik, bir ortak doğru, bir konsensus yaratmaya çalışıyordu.
Bu da insanı ister istemez günümüze getiriyor. Evet, bu önemli bir soruyu gündeme getiriyor. Bizim çağımızdaki bu ezici bilgi bombardımanı, sosyal medyadaki yankı odaları ve birbiriyle sürekli çelişen fikirler arasında bizler kendi ortak doğrularımızı bulmak için bugün ne tür konsiller düzenlemeye çalışıyoruz? Ve belki de daha önemlisi bu yeni çağın toplantılarının nerede, kimin kontrolünde yapılacağına kim karar veriyor?